Sence Fadime aranabilir saatleri geldi mi?
O ne bre?
Ne bileyim bre. Sabahtan beri Fadime'yi aramak istiyorum. Aratmadı İlve'de Gezep'te daha erken diye.
Ararız bence.
Ara o zaman.
Tamam. Arayalım. Cevap yok.
Bir de ara.
Tamam.
Miyav. Miyav. Daha kesecek de bu bunları. He, kocam kesecek kocam. Tamam. Kısmetse akşama kadar kıracak mısın odunları? Fırtınacık. Kedi dondu içeride.
Aynen. Kedi donmasın, İso donsun. Ayrıca babanın uşağı yok. Gel kendin kır.
Babamın uşağı yok ama abimin damadı var. Hem de iç güvey.
Bak. Şu üç güveysi olayını unut. Ayrıca sen benim karımsın. Abin de bir şey diyemez. Ki amcamın yanında olmamız lazım ki abinin silahını bulalım. Ayrıca anamın dediğini duydun. Ben üç güveysi gelirsem ortalığı karıştırır, yakar.
Ananın vazifesi değil miydi bu? Ortalığı karıştırmak.
Fadime.
İso.
Benim canım karım. Benim güzel karım.
Efendim, benim kılçık kocam.
Ya kızım. Ya harbi madara olacağım millete ya.
E zaten olur musun madem?
La olurum tabii ya. Ya nerede görmüş Furtuna'nın Koçari'ye iç güveysi gitti.
Dalga geçerler seninle he mi?
Ula hem de ne? Ula dillerinden düşürmezler beni.
Ay.
Ya okey masalarında sahte okey gibi harcarlar beni ya.
Sözünü de saymazlar senin.
Ula ebedi. Ula daha karına söz geçiremiyorsun. Bize ne konuşuyorsun derler.
Yani bu iç güvey olayı senin için çok kötü oldu.
Ula acayip çok kötü oldu ya.
İyi. Koçer'de yaşamaya hazırlan o zaman.
Yemin ediyorum, yemin ediyorum evlat olsan sevilmezsin sen ha.
Hiç boşa af kurma. Abimin gönlünü etmeden fırtınaya gitmek yok.
Gel bebeğim gidelim. Eleni?
Fadime, e, Fadime hoparlördesin tamam mı?
Hı.
Abin yanımda.
Abi.
Kız Tattara neredesin sen sabahtan beri ararız açmayısın?
Ay deden bizi merak mı etmiş? Vallahi abi İson başında bekledim dışarıda da bir odunu kesmeyi beceremedi. Ah, vallahi içerisi buz, dışarısı daha sıcak.
Soğuk evde mi oturtuyor o hıyar seni? Kız üşüdün mü?
Üşüdüm.
Hemen dönün o zaman.
Tamam. Ee, biz hemen çıkarız. Kapattım.
Hıyar.
Oy.
Ben bu seni kaçırmanın bedelini tahmini kaç yıl öderim?
Kaç yıl mı? Yıl sürmez herhalde bir silah bulmamız. O kadar evi kalmayız.
Tabii tabii buluruz. Allah'tan seni yıllarca çekmeyeceğim.
Ey, abimin evine gidelim orada çekme.
Babaannem kalp krizi geçirmiş.